Evet, Saraybosna'da otelimize geldik. Saraybosna gezimiz başladı. Swisshotel'deyiz. Otel çok güzel. Şimdi orayı göstermek istiyorum. Odayı da göstermek istiyorum. Bakalım odamız nasıl? Şöyle çevireyim. Otelin, otelin koridoru bu şekil. Güzel. Gayet modern. Odamız burada bin yedi yüz sekiz. Şimdi içeriye girelim. <laughs>
Altına
Evet, otelimizin girişi bu şekil. Hemen sağ tarafta banyo. Burada duş alanı. Gayet güzel. Gerçi Swisshotel kötü olması zaten mümkün değil ama burada bir alan daha var. Burada da klozetimiz var. Klozetimiz yalnız. <laughs> Sonra odanın içerisine girelim. Buralarda eşyaları koyabilmek için ayakkabı yerleri, gardıroplar var. Şöyle gösterelim. Swisshotel Sarajevo diye geçiyor. Saraybosna. Merkezi bir yerde. Hemen altımız A V M. Orayı da gösteririm. Yerler halı. Özellikle halı çok seviyorum, istiyorum. Burada kahvemizi yapacağız. Malzemeleri koymuşlar. Bardaklar. Burada büyük bir yatak. Hediyeler de var. Meyveler koymuşlar, kuru yemişler. Bebeğimiz yok ama bebek arabası var. Bunu aldıracağız. Çok komik oldu. Burada bir yatak da var. Biz dört kişi kalacağız çünkü. Burası çekyat. Çekyat yatak yapmışlar. En güzel bölüme geliyoruz. Böyle de bir camı var. Cam mekanı var. Şehir manzarası var. Havada yağmurlu. Burada otur. Yağmuru izle. O derece. Tekrardan. Işıl ışıl Ece. Ece çok sevdi. Karşıda Samsung'un binası var. Asabank.
Resim çekiyor.
Cadde burası. Bilmiyorum ne caddesi. Daha yeni geldiğimiz için şu an çok acemisiyiz.
Çok güzel o.
En güzel bölümü de burası. Şöyle göstereyim dışarıyı. Beni bekliyorlar. Hemen gidiyorum. Evet, otelimiz bu kadar. Görüşürüz. Asansörün güzelliği. Böyle bir manzara eşliğinde aşağı iniyoruz. İnelim yavrum.
İniyoruz yavrum. Sen durmadan.
Burada da çok güzel manzara olmuş. Böyle. Gelin. Otelin girişi bu lobi. Güzel bir otel yani. Saraybosna'nın en güzel otellerinden herhalde olabilir. Yağmur yağıyor. Otelin çevresini hemen göstereyim yağmurda. Buradan hemen A V M'ye giriş var. Böyle bir kafe var. Şimdi A V M'ye giriyoruz. Ondan sonra da içerisini göstereyim size. Evet, A V M'nin içerisine geldik. Şimdi A V M'yi size göstermek istiyorum. Güzel bir A V M. Yani İstanbul'daki A V M'ler yani bilmiyorum az kalır diyebilir miyim? Tam karar veremedim. Birazdan söylerim. Oo. I Q S'un yeri var. I Q S. Ne tarafa gidiyoruz şimdi? Şöyle mi gidelim? Koton var orada. Böyle. Güzel bir A V M. Kabacak göstereceğim size. Hemen otelin altında. Yani yemek yiyeceğiz şimdi. Buraya gelip yemeğimizi yiyeceğiz. Gayet de güzel oldu. Dışarı çıkmamız gerekmeyecek. Yemek yerleri mi? Tamam, hadi gidelim. Tamam. Üçüncü kata çıkıp yemeğimizi yiyelim. Sonra ben bu A V M'yi size göstereceğim. Bay bay. Evet, bir üst kata çıkıyoruz şimdi. Mücevher yerleri. Güzel bir A V M yani. Dekorunu çok sevdim. Böyle. Bir tık daha yukarı çıkacağız gene buradan. Şimdi yemeği, evet. Yok, son kat değil mi yemek yeri? Bakalım yemek yerlerine gideceğiz. Buranın yemeklerinde neler var? Fast food, fast food ne varsa bakacağız.
L C Waikiki gördüm. Evet, yemek yerlerine geldik. Kuaför var. Makyaj malzemeli satan yerler var. Hmm. Burger King falan bizim bizim tarz. Değişik bir yer aramıştım ama yok. Şurada restoranlar var. Aynı bizim tarz. K F C var, Burger var. Taco Bell var. Taco Bell bizde yok, burada var. Durum bu. Gösterdim size kabaca. Swisshotel'in hemen altındaki A V M. Yeni başlıyor gezmek. Diğer videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın şimdilik. İlk günümüz böyle geçiyor. Herkese merhaba. Saraybosna'daki ilk günümüz. Ee, dün akşam geldik. Kısa bir video çekmiştim oradan, otel, otelin önünden. Şimdi ilk sabahımız, e, kahvaltımızı ettik otelde. Şimdi arabamızı bekliyoruz. Oradan ufak bir gezinti yapacağız. Bakalım nasıl bir yer, ben de bilmiyorum. Şöyle hemen göstereyim size. Şurada S C C diye bir alışveriş merkezi var. Güzel bir alışveriş merkezi. Onun içini dün göstermiştim size. Buradan otoparkı var. Otel de hemen yanı. Şu bina. Saraybosna'ya gelmek isteyen arkadaşlar e, Swisshotel'i tercih edebilirler. Swisshotel Sarajevo güzel bir otel. Odaları falan da çok güzel. Yani şöyle baktığımız zaman fiyat olarak da açıkçası e, yani aşırı bir pahalı değil. Çünkü Türkiye şartlarına konuşuyoruz. Bu paraya e, biz dört gece beş gün kalacağız. Açıkçası e, yani hiçbir otelde kalamazsınız. Öyle söyleyeyim, İstanbul'da, Antalya'da. O yüzden de makul bir fiyatı var. Yani kırk beş bin T L gibi bir rakam. Biz dört kişi kalıyoruz yalnız, öyle söyleyeyim. E, Swisshotel'de e, rakam olarak bence çok iyi. Şöyle göstereyim. Dağ bölgesi, üst taraf e, yapılaşmalar var. Eski tarz evler. Ön taraf otopark. Böyle kafeler var otel önünde. Merkezi bir bölgede otel. Otel arayanlar için en azından bir fikir olabilir diye düşündüm. Swisshotel kalınabilecek bir otel.
Ön tarafta da park alanları, otopark alanları var. Araba kiralayacak varsa otoparka rahatlıkla araçlarını koyabilirler. O yönden de bir sorunumuz yok ama günlük on beş euro, onu da söyleyeyim. Bedava bir şey yok burada. En azından dedim otoparkı vardır diye düşündüm ama otelin maalesef e, ücretliymiş otoparkı. Burada bir yapılaşma daha var. A V M mi yapıldı artık, otel mi onu da bilmiyorum. Yeni yapılaşmaların olduğu bir bölge. Savaştan çıkan bir ülke biliyorsunuz. O yüzden de e, yeni yapılaşmalar ağırlıklı. Tabii ki eski binalar da var ama e, yapılaşmalar da var. Ama çok eski binalar da var. Yani bayağı bir gelirken apartman daireleri gördük. Bayağı bir eskiydi, yıpranmıştı, savaştan kalmış haldeydi diyebilirim. Şöyle otoparkı da göstereyim. Otel bölgesi böyle. Yani ben bunu otel tercih edecekler için çekiyorum. Swisshotel açıkçası uygun bir otel. Kaliteli bir otel. Daha ucuz e, oteller var. E, özellikle pansiyon tarzı yerler de var ben araştırdığımda. Ama gerçekten e, çok iyi değil. Yani hijyen açısından da sağlıklı olmadığı söyleniyor. Son kez çekeyim. Swisshotel ve yanında S C C alışveriş merkezi, dip dibeler. Otelden çıktıktan sonra da alışveriş merkezinde vakit geçirebilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu otelle ilgili çektim. Otel arayanlar için, iyi bir otel arayanlar için güzel bir seçenek olabilir Swisshotel. Şimdi birazdan gezmeye çıkacağız. Orada bakalım Sarajevo'da, Saraybosna'da ne tarz bir yerler var. Sokak yemekleri, gezilecek yerler, onlara bakacağım. Onların da videolarını çekeceğim. Evet, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bakalım çevre yerlere bakacağız. Biraz da oraları gezelim.